Hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk anneciğim.
Çekil anneanne, çok yorgunum, hemen yatacağım. Ben nereye yatacağım?
Ne oldu bunlara?
Ay ne olsun anne. Nereye istedilerse götürdüm. Ne istedilerse yaptım. Ne yemek istedilerse yediler. Pestilleri çıktı tabii.
Oh çok iyi olmuş. Şimdi onlar uyurlar, biz de biraz kafa dinleriz.
Ay anne benim de pestilim çıktı. Ben de hemen yatacağım. Bittim yani.
Aa.
Ayaklarım falan gitti yani.
Hadi yukarı.
Hadi, hadi yatalım hep beraber.
Yukarı.
Çocuklar yürüyün.
Ben geldim.
Ay canım hoş geldin.
Ne haber? Çocuklar nerede?
Ay çok yoruldular. Annem yatırdı. Ben de yatacağım birazdan.
Tabii öyledir. Nasıl geçti gününüz?
Çok iyi geçti. Yani ne istedilerse yaptım, ne istedilerse yediler, şahane geçti.
Eğlendiler yani.
Tabii canım, dünkünden daha çok eğlendikleri kesin.
Öyledir. Öyledir tabii.
Tuna sen bana bir şey mi söylemeye çalışıyorsun? Yani ben çocukları senin eski karından daha fazla gezdiremez miyim, eğlendiremez miyim? Yani onu mu demeye çalışıyorsun?
Kesin yaparsın canım, kesin öyledir yani.
Bir şey söyleyeceğim. Senin dilinin altında bir bakla var. Ne demek istiyorsun anlamadım yani.
Gönül, bak söyleyeceğim ama kızmak yok, tamam mı?
Ay niye kızayım canım? Söyle.
Ben bugün Merve'nin annesiyle telefonda konuştum.
Ay Tuna bunda kızacak ne var? Eski karın, çocuğunun annesi, tabii ki konuşacaksın.
Yok, bana kızmaktan bahsetmiyorum. Çocuklara kızmandan bahsediyorum. Onlara kızmak yok, tamam mı?
Niye kızayım canım, söylesene.
Onlar dün evden hiç dışarı çıkmamışlar. Hiçbir şey yapmamışlar.
Şaka yapıyorsun. E niye bize öyle dediler o zaman?
Sence Gönül?
Vay uyanıklar vay. Beni gaza getirmek için yaptılar değil mi? Neyse.
Keşke 6 kere tartma şansı verseler. Yani olmuyor. Bak ben 4'e de razıyım biliyor musun Gönül?
Ay Tuna sen hala çözemedin mi bunu?
Ya tam çok yaklaştım. Yani çözmek üzereyim ama tam bir yerde bir hata yapıyorum. Bak şimdi. Bu 6 olduğuna göre...
Ay 2 gündür çözeceğim çözeceğim sonuca çok yaklaştım diyorsun. Hiç yaklaşmamışsın. Aynı şey yerdesin.
Öyle değil Gönül. İnan bana bak şimdi 3'e kadar indirdim esasında. Bak şimdi bunu çekiyorum ya. Şimdi hangisi ağır basıyor? Bu Allah. Bu ağır basıyor. Ağır bastığına göre o zaman bu hangisi? Bunu
Ay ben yatıyorum. Çok yorgunum, hiç çekemeyeceğim bu. Ağırlıktı bilmem neydi.
Peki ikisini buraya koysam? Bunu oradan alsam.